Arkadaşlar hayırlı sabahlar diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'a Türkiye'mizin güzel şehirlerinden Yalova'da başlamış olduk. Bugün Yalova'da inşallah güzel bir gün geçireceğiz. Esnaflarımızla bir araya geleceğiz. Organize sanayi bölgemizde 5 fabrikanın açılışını, 20 fabrikanın da temel atma törenini gerçekleştireceğiz. Yine bölgesel kalkınma projelerimizin açılışını gerçekleştireceğiz. Yalova'da biliyorsunuz son dönemde üzümsü meyvelerin yetiştirilmesine yönelik çok önemli bir ilgi var. Ve bunu da ilk bu alandaki meyve suyu fabrikasının açılışını yaparak önümüzdeki dönemde Yalova'ya ve Türkiye ekonomisine katkı sunma istikametinde desteklemeye dönük önemli bir adım atmış olacağız. İnşallah güne birazdan Yalova'da esnaflarımızla bir araya gelerek de başlamış olacağız.
Sayın Bakanım, dün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da 16 bakan var şeklinde bir açıklaması vardı. Bununla ilgili bir değerlendirmeniz olacak mı? Ne işleri var şeklinde bir açıklaması vardı.
Türkiye'nin her yerinde bakan arkadaşlarımız, bizler elbette sahadayız. Sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin her yerinde, sadece seçim döneminde değil, her daim gayretlerimizi sürdürüyoruz. Ben geçtiğimiz günlerde Zonguldak'taydım, Batman'daydım, Giresun'daydım. Bütün bakanlarımız da Türkiye'nin dört bir yanında her daim özellikle kendi alanlarında Türkiye'nin ekonomik kalkınma yolculuğuna katkı sunmaya dönük gayretlerini, çalışmalarını tabii olarak sürdürüyorlar. Tabii biz nihayetinde Türkiye'nin tüm şehirlerinden mesulüz ve sorumluyuz. Sorumluluğumuzu yerine getirmek için gayret ediyoruz. Ama ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul adayına sormak gerektiğini düşünüyorum. Kendisi geçtiğimiz yıl 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde kendisini hayali Cumhurbaşkanı yardımcısı ilan ederek İstanbul'dan 700 kilometre ötede mitingler yapıyordu. Acaba o mitingleri yaparken İstanbul'un ulaşım sorunu mu çözüyordu? Şehrini değil şöhretini, kentini değil kendini düşünerek İstanbul'dan 1000 kilometre ötede hayali Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak miting yaparken İstanbul'un deprem sorununa yönelik bir çalışma mı yürütüyordu? Aslında kendisine bunları sormak gerektiğini düşünüyorum. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Nasıl işler?
Hoş geldiniz, merhabalar, sağ ol, teşekkür ederim, iyi,
Merhabalar ablacığım, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Nasılsınız?
İyi, iyi bakalım, Allah'a şükür ya.
sağ olun.
Bir şu alana geçelim mi?
Her şey yolunda mı?
Hoş geldiniz.
Yolunda hamdolsun.
Ablacığım nasılsın? İyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Burada fabrika açılışları yapacağız bugün. Organize sanayi bölgesinde 5 yeni fabrika açacağız.
Tamam bakalım.
20 fabrikanın temelini açacağız inşallah.
İnşallah daha fazlaları da gelsin.
Bu aronya falan çok popüler oldu Yalova'da biliyorsunuz.
Evet.
Ona ilişkinde bir meyve suyu Ar-Ge ve üretim tesisi açacağız ki ondan daha katma değerli ürünler çıksın diye.
Tamam. Hayırlısı olsun inşallah.
Belediye başkanımızla birlikteyiz.
Tamam.
Hep birlikteyiz inşallah.
Allah razı olsun.
Başkanımızı eskiden tanıyoruz da babadan.
Babadan.
Ha?
<laughs> 30 yılı geçer Sayın Bakan.
Ha.
İyi, hadi bakalım.
Aynen.
Hadi bakalım.
Hayırlısı hakkımızda
Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun
inşallah.
Kolaylıklar diliyoruz.
bakalım. Sağ olun, iyi günler.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Şimdiden hayırlı bayramlar inşallah.
Sağ olun.
Sağ ol
Teşekkür ederiz.
Şimdiden.
inşallah.
Ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin size de sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Hayırlı işler abla.
Sağ ol.
Hayırlı günler diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı Ramazanlar. Nasılsınız?
İyi, sizi sormalı.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sizlere selam vermek istedik başkanımızla birlikte, valimizle birlikte.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Sayın Bakanım, Yalova Bizden bir isteğiniz var mı?
Yok, sağ olun.
<laughs>
Yalova sütlüsü Yalova'ya patentli bir ürün.
Öyle mi?
Size ikram edecektik ama bugün olmadı.
Aa, hangisi?
Tabii. Şey bir var mı? Gösterebilir miyiz? Sütlü aslında böyle sütlü Nuriye benziyor. Biraz daha önce yemişsinizdir belki.
Aa, biliyorum ben onu. Tamam biliyorum. Sütlü Nuriye'nin biraz daha büyüğü.
Evet. Tabii.
Tamam.
Biraz daha tam.
Evet.
Çok güzel, hafif bir tatlı.
Allah hayırlı
Tavsiye ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
kazançlar versin. Bereketli bol kazançlar versin inşallah.
Hepimize. Teşekkürler. Sağ olun.
Kolay gelsin.